Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Yurtiçi Sürekli Görev yolluğu hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yurtiçi Sürekli Görev yolluğunda bakanlığımızın tüm teşkilata gönderdiği 2017 hem de 2018 yıllarında bir yazı vardı. Bu yazıyı incelemekle işe başlayalım. Konusu sürekli görev yolluğu. Burada arkadaşlar 6085 sayılı Sayıştay Kanunu, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu ve diğer yasal düzenlemeler çerçevesinde Sayıştay Başkanlığı'nca yürütülen 2017 yılı denetimleri sonucunda hazırlanan taslak rapor bakanlığımıza gönderilmiştir deniliyordu. Söz konusu raporda yer alan bazı bulgular bakanlığımızın tüm teşkilatını ilgilendirdiği dolayı uygulamada birliğin sağlanması ve sonraki denetimlerde aynı bulgular ile karşılaşılmaması için aşağıdaki açıklamaya ihtiyaç duyulmuştur deniyordu. Ve bu açıklamalar arkadaşlar şöyleydi. Bilindiği üzere 6245 sayılı Harcırah Kanunu'nun 10. maddesinde yurt içinde görev yapmakta iken başka bir memuriyet mahalline sürekli bir görevle naklen atanan memur ve hizmetlilere yeni görev yerlerine kadar sürekli görev yolluğu olarak yol masrafı, yevmiye, aile masrafı ve yer değiştirme masrafı verileceği hükme bağlanmıştır denilmekteydi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli görev yolluğunun 4 unsuru, hesaplamalarda kullandığımız 4 unsurundan bahsediyor. Aynı kanunun 3. maddesinde ise memuriyet mahalli tanımlanmıştır deniyordu. Arkadaşlar memuriyet mahalli biliyorsunuz büyük şehirler ve küçük şehirler için değişiyordu. Burada bir ayrım söz konusuydu. Aslında kafamızı karıştıran yerde bu ayrımdı arkadaşlar. Çünkü burada küçük şehirler için memur ve hizmetlinin asıl görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu şehir ve kasabaların belediye sınırları içinde bulunan mahaller ile bu mahallerin dışında kalmakla birlikte yerleşim özellikleri bakımından bu şehir ve kasabaların devamı niteliğinde bulunup belediye hizmetlerin götürüldüğü yerler şeklinde tanımlanıyordu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir il vurgusu veya il dışı naklen tayin atamadan bahsetmiyor arkadaşlar. Bu yönüyle büyük şehirlerden memuriyet mahalli farklılık gösteriyor. Büyükşehir belediyelerine bakacak olursak illerde ise büyükşehir belediyelerinin olduğu illerde ise il mülki sınırları içinde kalmak kaydıyla diye bir ifade var arkadaşlar. Bu ifadeyle birlikte büyükşehir belediyelerinde memuriyet mahallinin değiştiğini, il içi ve il dışı kavramının ortaya çıktığını görüyoruz. Burada memur ve hizmetlinin asıl görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu ilçe belediye sınırları içinde kalan ve yerleşim özellikleri bakımından bütünlük arz eden yerler ile belediye sınırları dışında kalmakla birlikte yerleşim özellikleri bakımından bu yerlerin devamı niteliğindeki mahaller ve kurumlarınca sağlanan taşıt araçları ile gidilip gelinebilen yerler memuriyet mahalli olarak tanımlanmıştır deniyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu paragraftan büyük şehir ve büyük şehir olmayan illeri ayırmamız gerekiyor. Burada en önemli unsur illerde il mülki sınırlar içinde kalmak kaydıyla ifadesiydi. Burada bir il içi veya il dışı tayin, atama ayrımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Fakat küçük şehirlerde böyle bir ayrıma tanık olmuyoruz. Bu küçük şehirlerimiz için memur veya hizmetli il dışına da atansa arkadaşlar, eğer ikametgahı orada ise, o ilde yeni görev yerinde ikametgahı var ise kişinin ikametgahı değişmeyecektir veya eski görev yerinde ise ikametgahı yeni görev yerine ikametgahını taşımamışsa arkadaşlar, bu il dışı bile olsa memuriyet mahalli sayılacak o yeni il. Gene burada 6245 sayılı kanun 3. maddesine atıfta bulunuyordu arkadaşlar. Hemen o maddeyi de açacak olursak, gördüğünüz gibi burada tarifler bölümü var madde 3'te. Burada harcırah tanımlanıyor arkadaşlar. Yol masrafı, gündelik aile masrafı ve yer değiştirme masrafından bahsediyor. Devam eden bentlerde ise gene tanımlar mevcut. Burada arkadaşlar gene dikkat edilmesi gereken aile fertleri. Memur ve hizmetlinin harcırah verilmesini gerektiren olay sırasında evlilik bağıyla bağlı olduğu eşi ile bakmakla yükümlü olduğu usul ve furu ve erkek ve kız kardeşlerinde kapsama alıyor arkadaşlar. Burada bakmakla yükümlü diye biz ifade ediyoruz. Bakmakla yükümlülük kanunlarımızda arkadaşlar oldukça geniştir. Burada alt soy, üst soy ve yan soy olmak üzere tamamını kapsıyor. Yani sadece KBS veya MEBBİS'teki bakmakla yükümlü olduğu kişilere dikkate alarak yolluk hazırlamıyoruz. Kişinin burada beyanı aileyle, çalışanla, memurla oturan diğer fertlerine bu soy bağına bakarak arkadaşlar yolluk verip vermeyeceğimize karar veriyoruz. Gene burada G bendinde aynı bir önceki bakanlığımızın gönderdiği yazıdaki ifadelerin aynısı yer almakta arkadaşlar.
Başka yerin tanımı da burada var. Yukarıda G fıkrasında yazılı memuriyet mahalli dışındaki yerleri ifade eder demekle başka yeri de açıklıyor kanunumuz. Arkadaşlar bu kanun şu üst kısımda gördüğünüz gibi 1954 yılında yayınlanmış, kabul edilmiş. Yani oldukça eski bir kanundur. Üzerinden 70 yıl geçmiş. 70 yıl boyunca mahkeme kararları, Sayıştay raporları, bakanlık görüşleri arkadaşlar eklenmiş. Bu harcırah mevzuatı özetle arkadaşlar bir kamyon mevzuat yapar. Oldukça fazla değişkenin olduğu, farklı görüşlerin olduğu bir alan. Dolayısıyla bu alan sürekli tartışmalara sebebiyet veriyor. İnşallah bu kanunumuz da günümüz koşullarına uyarlanır ve bu sıkıntılardan kurtuluruz. Arkadaşlar şu yazıya dönecek olursak bu yazıda gene şöyle bir devam edelim. Alt bentlerde neler var? Memur ve hizmetin ikametgahı da memuriyet mahalli olarak tanımlanıyor. Bu nedenle başka bir göreve atanmakla beraber ikametgahı değişmeyen memurun memuriyet mahalli değişmediğinden sürekli görev yolluğunu hak kazanması mümkün değildir diyor arkadaşlar. Burada gene dikkat edilmesi gereken sürekli görev yolluğuna hak kazanamaması. Burada biliyorsunuz sürekli görev yolluğunda 4 unsur vardı. Hesap ederken kullanıyorduk. Yevmiyeler, yol masrafları, yer değiştirme masrafı gibi. Arkadaşlar burada o unsurlara değinmiyor. Sürekli görev yolluğuna hak kazanması. Bu 4 unsurdan bir tanesini dahi ödeseniz aslında sürekli görev yolluğuna yolluğu bütçe tertibinden ödeyeceğiniz için kişiye sürekli görev yolluğu ödemiş oluyorsunuz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bazı idareler bir otobüs ve bir yevmiye veriyor arkadaşlar ama şu yazıya göre bence sürekli görev yolluğunu hak kazanamaması ifadesi bu yol bir yevmiye ve otobüs ücretini alamayacağı anlamına geliyor eğer ikametgahı değişmiyorsa arkadaşlar. Buradan ikametgahı değişmiyor. Bu ifadede, bu paragrafta anlamamız gereken şu arkadaşlar. Kişi eğer Avanos ilçesinde görev yapıyor, Nevşehir merkezde ikamet ediyorsa bu kişinin memuriyet mahalli hem Nevşehir merkez hem de Avanos oluyor arkadaşlar. Nevşehir Avanos ilçesi. Bu iki yer içerisinde tayinlerde kişinin ikametgahı değişmiyor. Sürekli görev yollu bir göreve naklen atanan memur ve hizmetleri eski memuriyet mahallinden yeni görev mahallerine kadar kendilerine ve aynı zamanda aile fertlerine ait ev eşyalarının taşıtılmasına ve diğer zorunlu giderlerine karşılık olarak verilmektedir denilmekte. Burada sürekli görev yolunun amacı, mahiyeti açıklanıyor arkadaşlar. Burada kişinin bir yeni görev yerine ulaşımı, Taşınması maliyetlerinin olması gerekiyor ki bu kişi sürekli görev yolluğu alabilsin. Bu nedenle sürekli görev yolluğu memur veya hizmetlinin fiilen evini ve aile fertlerinin nakletmesi halinde ödenmesi gerekmektedir diyor arkadaşlar. Burada fiilen ifadesinden de mutlaka bu kişinin evini ve aile fertlerini nakletmesi, bu nakliye masraflarına, yer değiştirme masraflarına katlanması gerekiyor arkadaşlar. Gene böyle bir durum olmazsa sürekli görev yolunun amacı dışına çıkılıyor. Bu itibarla diyor yazıda, Harcırah Kanunu uyarınca bir göreve naklen atanan memur veya hizmetlinin şuradaki sürekli görev yolunun amacına uygun olarak sürekli görev yolunun hak kazanabilmesi için yeni memuriyet mahalline fiilen evini ve aile fertlerini nakletmesi gerektiği belirtiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada eğer kişi Nevşehir Avanos ilçesinde çalışıyor ve gene Nevşehir Avanos ilçesinde ikamet ediyorsa gene yolluk alabilmesi için yeni görev yerine ikametgahını taşıması gerekiyor. Bu iki unsura dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada tabii aile fertlerini de nakletmesi gerekiyor. Sadece kendi adres değişikliği yapması önemli değil arkadaşlar. Sadece kendi ise kendisi için aile fertlerine naklederse aile fertleri için de bu sürekli görev yolluğu ödemelerine hak kazanacaktır arkadaşlar. Burada şu iki ifadeden de iki farklı durum çıkıyor. Gene bu şu yeni memuriyet mahalline fiilen evini ve aile fertlerini nakletmesi konusu arkadaşlar. Bir diğer unsuruysa başka bir yorumu da şöyle olabilir. Nevşehir Gülşehir ilçesinde ikamet ediyor. Nevşehir Avanos ilçesinde bu kişi çalışıyor. Nevşehir merkeze tayin oluyorsa arkadaşlar ve gene bizden ayrılış tarihi itibariyle evini yeni görev yerine nakletmiyorsa bu kişi de sürekli görev yolluğu alamayacaktır. Çünkü sürekli görev yolluğunun amacı aile fertlerini ve ev eşyalarının taşıtılmasına ve diğer zorunlu giderlerine karşılık olarak verilmektedir deniliyordu arkadaşlar. Bu ifadeden dolayı bu kişinin yeni memuriyet mahalline evini taşımadığı için gene sürekli görev yolluğu alamıyor. Bu küçük şehirler için arkadaşlar, büyük şehir olmayan illerimizin memuriyet tanımı veya sürekli görev yolluğu ödenip ödenmeyeceği noktasına dikkat etmemiz gereken önemli bir unsurdu. Fakat uygulamada bir birliğin olmadığı da görülüyor arkadaşlar. Küçük büyük şehir olmayan illerden gelen kişilerin de sürekli görev yolluğu ödendiğini personel nakil bildirimlerinde görebilmekteyiz. Fakat biz bunun detaylı bir yazı hazırladık ve 2021 yılında bakanlığımızdan görüş talep ettik. Bakanlığımız gene bu yazıyı bize ek yaparak gönderdi arkadaşlar. Bunun üzerine biz telefonla ulaştık ve uygulamamızı Avanos ilçesindeki sürekli görev yolluğu ödemesi için yaptığımız uygulamayı anlattığımızda bu uygulamanın doğru bir uygulama olduğu ve bakanlığımızın amaçladığı uygulamanın bizim yaptığımız uygulama olduğunu ifade ettiler. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.